Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel çiftimiz NeslihanAtagul ve Kadir Doğulu'da yeni görüntüler geldi. Ben de bu güzel görüntüleri onların kendi Instagram hesabından paylaştığı görüntüler götürerek sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.